Bir dakika bir net. Son beş senede dört kere sıralama sorusu geldi. Dolayısıyla iyi dinle. Arkadaşlar bakın X, Y, Z'yi vermiş. Bunları sıralayın diyor. Ne yapacaksın? Şu an verilen haliyle sıralamıyorsun. O zaman biraz oynama yapalım. Bak burada cos yetmiş beş gördüğüm yere sin on beş yazsam, cos altmış beş gördüğüm yere sin yirmi beş yazsam, cos elli beş gördüğüm yere sin otuz beş yazsam. Tamam, bunları yazdım. Mesela sallıyorum, şuraya bak, dikkat et. Sen burada sin on beş ile sin yirmi beşi sıralayabilirsin. Sin yirmi beş sin on beşten büyük. Cos yirmi beş de cos on beşten nedir? Küçük. O zaman ben bu x ile y arasında şu an bir kıyaslama yapamam. Sağlıklı bir kıyaslama olmaz. Kıyaslama yapabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Bak bu tarz sorularda sen de bunu yap. Buradaki ikili ikili ifadeler varsa kare almak her zaman çok mantıklıdır. Hep, hepsini teker teker karelerini şöyle bir alalım. Bak ne geldi kare alırsam? E, sin kare artı cos kare ne yapar? bir yapar. Direkt sonucu yazacağım. bir artı iki sin on beş cos on beş ne yaptı? bir artı sin otuz. Aynı mantıkla bir artı iki sin yirmi beş cos yirmi beş ne yaptı? Sin elli yaptı. E bu da aynı mantıkla bir artı iki sin otuz beş cos otuz beş ne yaptı? Sin yetmiş yaptı. E birler zaten hepsi aynı olduğu için artık bu kısmı çok basit ne yapabilirim? Kıyaslayabilirim. Sinüs birinci bölgede artan fonksiyon olduğu için sin yetmiş beş büyüktür. Sin elli büyüktür. Sin otuz. Bakıyorum dolayısıyla en küçük ne geldi? X geldi, sonra Y, sonra Z. Cevabımız A seçeneği.